Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle telefonunuzda bulunan Ziraat mobil uygulamasına tıklayın. Uygulama ekranında sağ altta bulunan Diğer işlemler butonuna tıklayın. Daha sonra Telefon sim kart işlemleri butonu ile devam edin. Sim kart bloke kaldırma butonuna tıklayın. Burada sizden T C numaranızı isteyecektir. T C kimlik numaranızı ve altta çıkan güvenlik kodunu girip devam butonuna tıklayın. Daha sonra sizden kart numaranız, kartın arkasında bulunan güvenlik kodu ve kart şifre bilgilerini isteyecektir. Bunları ilgili alanlara doldurduktan sonra devam butonuna tıklayın. Daha sonra ekrana T C kimlik kartı çıkacaktır. Size ait olduğundan eminseniz devam butonuna tıklayarak ilerleyin. T C kimlik kartınızı telefonun açılan arka kamerasına okutmak için talimatlara uyun. Kimlik tarama işleminden sonra telefon numaranızı isteyecektir. Numarayı ilgili alana yazdıktan sonra devam butonuna tıklayın. Ve işlem bu kadar. Bu adımları takip ederek Ziraat Mobil uygulamasından telefon yani sim kart bloke kaldırma işlemini başarıyla gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin.